Fosfolipid antikor sendromunun tanısı ve ayrıcı tanısı. Bu APS'den kimlerde ciddi şekilde şüphelenmemiz lazım? Tromboz olan hastalardan, 55 yaşından önce SVO geçiren hastalardan veyahut livedo reticularis'i ve yahut trombositopenisi olan ve gebelikte de bir sıkıntısı olan hastalarda APS'den şüphelenmek lazım. Bu hastalarda antifosfolipid antikorlar isteyeceğiz. En azından bir antikor pozitifse ve bir de klinik durum varsa tanıyı koyabiliyoruz. Klinik kriterlerimiz ne? Arteriyel, venöz veya küçük damarlarda herhangi bir organ veya dokuda en az bir tane tromboz episodu olması veyahut gebelik morbiditesi olması. Gebelik morbiditesi 3'e ayrılıyor. Morfolojik olarak normal bir fetüsün 10. hafta veya daha önce ölümü, anne karnında ölümü veyahut 34. haftadan önce eklampsi, ağır eklampsi ya da plasental yetmezliğe bağlı bir ya da daha çok prematüre doğum olması, gene morfolojik olarak normal olan yeni doğan veyahut takip eden birbirine 3 veya daha fazla açıklanamayan spontan abortus olması 10. hafta, 10. gebelik haftasından önce. Laboratuvar kriterleri 12 hafta arayla bakılan 3 tane antikor, yani lupus antikoagülanı veya antikardiyolipin antikoru veya anti-beta 2 GPI antikorlarının orta veya yüksek titrelerde pozitif olması. Ayrıca tanıya edinilmiş veya kalıtımsal trombofili sebepleri giriyor. Coombs pozitif hemolitik anemi, trombositopeni giriyor. Ateroskleroz, PAN, lupus krioglobulinemi, lenfoma, miyeloproliferatif hastalıklar, hiperkolesterolemi de livedo reticularis yapabilir alt ekstremitelerde ve ağrılı ülserler de yapabilir yine alt ekstremitelerde. Bundan dolayı bunlar da APS'nin ayrıcı tanısına giriyor.